Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Plat 3'te Zilean oynayacağız. Eğer bu maçı kazanırsak Plat 2'yiz. Bu arada ben kanalı açtığımdan beri normal bir şekilde LoL oynamıyordum. Hani başka işlerim falan vardı. Ama bu sefer 15 gün falan vaktim var, yani birazcık boşluk buldum. O yüzden ciddi bir şekilde oynamaya başlayacağım. Yani günde en azından bir 5-6-7 maç atarım herhalde. Yani ben bu videoları çekerken böyle 3 günde bir video, yani bir maç atıyorum, onu da video olarak yüklüyordum zaten. Olaylar bu şekilde. Yani şu an Plat 2'yiz. Yakında Diamond çıkabiliriz büyük ihtimal. Bakalım tabii tilt olmazsam veya işim çıkmazsa falan. LoL'e ağırlık vereceğim. Neyse, çok konuştuk. Yasuo banlanmış. Hemen maça geçelim. Şimdi dostlar. <laughs> Maç bizim için kötü gözüküyor. Yani rakipte çok Snowball karakteri var. Bir de bir bakın. Katarina'nın adı Manifest hayranı. <laughs> O da Smurf kasıyor. Ya bizim takımın kombosu bir tık bok gibi oldu ya. Hatta kombomuz yok neredeyse.
Yes.
Yani bilmiyorum, çok kaybedecekmişiz gibi. Hiç Snowball karakterimiz yok.
Welcome to Summoner's
Rakipte Katarina var, Kha'Zix var. Yani bunlar bir tane skor aldığı an büyük ihtimal içimizden geçecek. Ama bakalım. İyi oynarsak hala kazanma şansımız var.
30 seconds until minions
Ya bu arada biliyorsunuz yakında yılbaşı.
The wind always the same.
31 Aralık'ta kutlayacağız falan filan. Ben peki bu vakte geldiğimizi nasıl anlıyorum? Hava çok soğuyor bir anda. Yani 2 gündür hava o kadar soğuk ki bilgisayarı düzgün oynayamıyorum. Ben normalde bilgisayar oynarken sağ kolumu direkt masaya yatırıyorum. Zek oğlum ne yapıyorsun? Ölmez herhalde, güzel.
Already there.
O Rakan da gitmiş. Ben de mi gitseydim?
minions have spawned.
İkisi de sıçra bastı lan. Bence ölmezlerdi ama okey. Neyse havalar bayağı soğudu, o yüzden kalın giymemiz lazım. Kalın giyinince de çok rahat bilgisayar oynanmıyor. Yani bilmiyorum ya, benim her zaman bir sıkıntım oluyor. Yani yaz ayı oynayınca çok sıcak oluyor, masa terliyor yani, her yer anladınız işte, ıslanıyor falan.
All in.
O yüzden çok bilgisayara oturmamaya çalışıyorum. Kış aylarında da çok soğuk oluyor. Çok kalın giyindiğim için yine çok iyi olmuyor yani. Ama kışın LoL oynamanın havası bir başka ya. Yani herkesin böyle anıları falan vardır ya. Benim de bu aylarda var. Böyle 15 tatilde falan özellikle. Bir tane bile düz vuruş atamadım ya.
De Rakan W başladı herhalde.
Wasted.
O yüzden Q atamaz şu an. Hop. Erken 2 oldular ama bu önemli mi? Ya dodge'layamadım ya. Atacağını %100 biliyordum. Araya bir düz vuruş sıkıştırayım dedim ama olmadı.
Yes.
Neyse okey ya. Minyon farkı yok. Şurada bir don okey durdurduk. İyiyiz, takım ölmemiş. Böyle chill chill takılacağız ya. Ya ben eskiden arkadaşlarla falan çok oynuyordum.
The same.
<laughs> O yüzden kış ayı böyle tatilde falan hep beraber giriyorduk. Bir tane kız arkadaşım vardı LoL'den. <laughs> Tabii yaşımız çok küçüktü o zaman. Aa bak E'yi basamadım. Güzel Galio'yla Katarina'yı nasıl öldü bilmiyorum ama iyi yapmış, helal sana. Yani manifest hayranı taşsın. Bir düz vuruş yapmak istiyorum da gidersem çok beni yiyeceklermiş gibi, o yüzden çok girmiyorum.
In good time.
Okey ya, farmlar da aynı sayılır. 1 milyon falan fark var. Şimdi Kha'Zix gelecek büyük ihtimalle sonra. Belki late'de Sivir'e taşıtabiliriz ya.
Make haste.
Ne diyorsunuz? Benim full Sivir oynamam lazım. Kha'Zix burada ya. Bu Rakan'ın sağ solundan. Bir de Rakan üstte bekliyor fark ettiyseniz. Yani bir anda arkadan şuradan Kha'Zix gelip bizi kesecekmiş gibi. Neyse ki ittiriyorlar bari. Yani hiçbir şey yapamam. İstediğin kadar pingle. Çünkü bak Kha'Zix'i en son burada görmüştük. Yani en son dediğim 2 dakika önce falan. Şu an alt ormanda bir yerde olması lazım. Yok, bir de Sivir oynuyor yani. Ben şu an oynanması gerektiği gibi oynuyorum.
Time is wasted.
Bir de ping atacaktım Rakan geliyor diye de. Rakan gitmemiş. Evet, Rakan malı burada. Yani biz geç oyunda güçlüyüz Sivir'le. O yüzden bekleyeceğiz böyle. Yapacak bir şey yok. Ben mana bile harcamıyorum.
Yeah.
Minyonlar eşit gittiği sürece iyi ya. Yani bu koridoru fliplersek geç oyunu zaten kaybedeceğiz. Ay o bombalar ne ya? Öleceğim mi? Yok ölmez de. Birazcık fazla hasar yedi. Ve işte takısa giremeyiz Xayah özellikle. W ile beraber çok fazla hasar veriyor. Evet, Sivir bir canla kalmayı tercih etti. Neyse dursun bakalım.
All in good time.
Bize kule altı atacaklar mı acaba? Yani atamamaları lazım. Ama kuleye vururlar. Full AFK abi, ölmeden durmamız lazım da Sivir o kadar kötü oynuyor ki. Zek evet. Yani Sivir'i base'e gönderdik de çok kötü bir base. Okey.
Already there.
Bu maçta yapacak bir şeyimiz yok. Uslu uslu ölmemeye çalışacağız. Koridor tutmuyorum. Çünkü beni keserler. Bunu çok kez yaşadık. Peki buraya gidersem keserler mi? Böyle yapsam keserler mi? Hop. Yok, base atmışlar. Ben de bir base atayım. Şimdi Sivir burayı ittirecek. Rakan koridora yetişip donduracak ve kaybedeceğiz.
Time is
Şimdiden hayırlı olsun. Aa, Sivir ne yapıyorsun oğlum? Koridor mu donduruyorsun? Rakan base'den bile gitmiş. Hadi oğlum. Yok kanka bu yani bu hiç normal değil ya. Hiç normal değil. Hiç. Yani Galio Zek. Galio 0-3-0 ama kanka bu çok ağır kanser yani yapabileceğimiz hiçbir şey yok ki. Yani Rakan'la alakalı değil bu. Zaten iki kere solo kill verdi. Şimdi Rakan geldi falan filan da.
yes.
Oğlum troll falan da. Allah'a niye küfür ediyorsun? Helal oğlum. Helal. Güzel güzel. Bu iki beyinsiz acaba beraber mi girdi ya? Vallahi çok büyük kanserler.
All in good time.
Oh shit. O görmedi herhalde Kha'Zix'i o yüzden. Yay. Güzel güzel. Kha'Zix'i görüp daha erken geriye adım atsa. Öldün mü? Şifa basmak istemiyorum ya. Ölecek zaten. Kanka bu maç yapabileceğim hiçbir şey yok. Yani böyle izlerken bir de son zamanlarda hani bir hate kültürü falan var. Yani ne kadar haklı olursan ol ben içerik ürettiğim için işte moronlar gelip şey diyecek. Bak senin atan Rakan hep mid'e gitti falan. Ama alakası yok.
Is always
Yani Sivir özürlü. Galio'muz Katarina'ya iki kere solo kill verdi. Yani Zek'imiz üstünde pasifi varken girmiyor. Pasif gittiğinde kafa atıyor falan bir canla. Aa, Zek çaldı.
already there.
Ben takıma gidersem ben de öleceğim. Ondan eminim.
O totemi almazsan sevinirim. Ah be. Gidip totem atacağım da Kha'Zix burada, hatta Kayacıl'dadır büyük ihtimal.
Is wasted.
Ama Sivir'imizin bundan haberi var mı acaba? Yani bu kompla full AFK durup geç oyunda kazanmaya çalışmamız lazım. Başka hiçbir şansımız yoktu. O yüzden ben de hiç sağa sola koşmadım. Takım sağ olsun erken oyunda feedliyor.
Make haste.
Şuraya bir bakacağım ya. Kha'Zix burayı almamış. O zaman Kha'Zix ne yapmış?
An ally has been slain.
Kha'Zix Garen'i sola killiyor. Aa, bunu niye base bozulmadı lan?
Time is wasted.
Kanka bak, bomba atmaya gideceğim de sen götüme yapışırsan bomba atamam.
Enemy killing spree.
Güzel güzel. 3-0-2 3-0-2 güzel. 0-3-0 0-3-0 yani. Abi ya şu ikiliye kaybetmek çok sıkıcı ama biliyorum yani ben direkt maçın başından beri söyledim. Hani normal bir maç olsa, iki taraf da eşit olsa biz komp'tan kazanırız normal. Hani tankımız var, arkada Sivir var.
Inevitably.
Önde 3 tane tank falan filan. Ama yani biliyorum bunlar bir kere skor alınca direkt yani low elo olduğu için zaten kaybedecekler. Galio girecek mi? Çaldırdı adam. Çaldırdı, Galio adım atmıyor. Aynen orospunun çocuğu, ananı soyunu. Ne yapayım ne yapayım oğlum, ne amına koyayım, ne ya? Ne istiyorsun benden? Bu özürlü OE de map'te hiçbir şey görmeyip beni pingliyor sadece. Ne istiyor acaba ya? Yani boş koridorda beni pingliyor. Aynen. Ya bak şimdi ben mid'e gitsem, roam atsam bu geberecek ve yine beni pingleyecek.
Already
Ben yanında dursam, hayatını kurtarsam yine beni pingleyecek. Konuşamıyorum. O yüzden her türlü sıkıntı. Katarina'yı da yakalayamam ki. Yani bak Katarina'ya yaklaştığım anda bana tek atacak. Bak geliyorlar. Hadi oğlum. Hasarımız yok ki. Nasıl keseceğiz? Katarina'nın hala ultisi var. Ah be.
Make haste.
Aa ölmedi. Aa ölmüyor. Kaybedeceğiz.
Enemy has been slain.
Güzel. Neyse en azından kestik. Seni kaçırırım herhalde ya. Koş koş. Zıplarsa şifam var. Onu bekliyordum. Abi Zeki'nin ölmemesi çok ağır şanssızlık bu arada.
Yani ultiyi de güzel attım ama olmadı, başaramadık.
Time.
Neyse ben bence elimden geleni yaptım. Bak özürlü orospunun evladı bak nereye gidiyor amına koyayım, nereye ya? Attığı toteme bak. Tek başına koridorda gidip yani ebesinin amcına kadar gidip totem atıyor. Az sonra beni pingler.
Inevitably.
Abi gitsene base'e. Sen öl ya. Öl öl. Level basacağım da. Hı, ne istiyorsun? Beklentin ne yani? Arayış ne? Bu totem seni koruyacak mı?
Yes.
Nasıl? Oo, double sersem de attım bu arada. Bayağı iyi de. Xayah'ın ultisi yok sanırım lan. Doğru, az önce bastı. Kha'Zix geliyor. Bak Kha'Zix geliyor amına soktuğumun evladı. Görmüyor musun? Mal o e.
Enemy
Görmüyor mu anasını siktiğimin evladı? Görmüyor musun?
has been slain.
Kör gözünü siktiğim, görmüyor mu adamı? Ne yapayım ki?
Kill. An ally has been slain.
E basmaya çalışıyorum da. Zıplar diye oraya otomatik attım. Şu an zıplaması olması lazım. Galio. Hay senin ben oynadığın oyunu sikeyim ya.
Down.
Garen'de 0. Uf, bir de şunları bir çalsam ananı sikeyim, çalamadım. B. Neyse okey.
Already.
Yani bu maçtaki tek hayal kırıklığım şu minyona QQ basamamak. Neyse ne yapalım. Ben şunu merak ediyorum. Bu Sivir itinin buraya attığı totem onu korudu mu? Yani Kha'Zix var rakipte. Biz burada savaşıyoruz. 3 kişiyi görüyor. Gidip buraya totem atmaya çalışmış. O totem korudu mu az önce Kha'Zix'ten? Onu çok merak ediyorum. 2 tane kontrol totemi almış. Aynen. Yani Kha'Zix yanındayken görmüyorsun.
Is
O totemi atıp mı göreceksin? Tamam, devam. Şuraya bir pıt attım. Kha'Zix herhalde koşup gelmemiştir. Ejder'e yani. Ejder'de olsa zıplayıp bana tek atabilirdi. Burayı görüyorlar. Bir tarayıcı totem açmak istiyorum da hatta açayım ya. Hiç totem yok.
Turret plating will soon fall.
Oraya geleceğim de biz ne yapacağız? Onu alabilecek miyiz? Oo, yine çaldı lan. Kanka şuraya gelsene. O sıçrayı... Okey. Ya bu arada Galio şu ana kadar 0 ulti bastı. 0. Ya Sivir senin de ananı sikeceğim şimdi, aptal orospu çocuğu, yeter ya.
Yes.
Oğlum neyine güvenerek öne çıkıyor amına koyayım. Katarina var, Kha'Zix var. Durmadan yakalanıyor ezik gibi. Abi kule altında duracaksın işte, takım savaşı olunca oynayacağız. Bu kadar zor mu ya?
The way is always the same.
Yok çıkamıyoruz yani. Çıktığımız an öleceğiz. Artık anlamaları lazım. Anlamıyorlar. Bak nereye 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 orospu çocuğu nereye nereye anasını siktiğim nereye? Nereye ya? Adamlar burada amına koyayım. Rakan'ı falan gördük buradan geçerken.
Already there.
O E hala üstüne yürüyor ya. Bak Kha'Zix de burada. Bak Sivir piçi yüzünden gidemiyoruz ya. Senin ben ananı sikeyim. Bak burada. Kha'Zix zıpladı buraya. Bak orospu evladına bak. Bak bak. Bekle orada yarrak gibi bekle tamam. Bak Kha'Zix burada bekliyor şu an. Bize kule altı girecekler.
Is wasted.
Aynen. Hani orospu çocuğu seni. Aslında keseriz de Kha'Zix şimdi zıplayacak ya. Şurada falan bekliyor büyük ihtimal.
Inevitably.
Ay koş koş koş. Hız bastım ama kesebilir miyiz bilmiyorum. Katarina gelecek. Galio piçiye ulti basmayacak değil mi? Abi ama ben çok sinirlendim ya. Bak çok küfür ettim. Ama haklıyım yani. Ulti basmıyorlar, bir şey yapmıyorlar. Yine ben öldüm değil mi burada? Galio bana ulti bastı amına koyayım. <laughs> Galio nereye nereye? <laughs> Ya Sivir ananı sikeceğim şimdi senin de ya. Mal o e ya. Abi neden bu kadar kansersin ya? Ulti basamadım, çok fazla vurdu. Yok.
Make haste.
O kadar fazla vuracağını beklemiyordum. Ananı sikeyim. Failladık. Ay, ananı sikeyim. <laughs> O fail koparttı ya. Yetişemiyormuşum. Sur verelim ya. Bak şimdi bu orospu evladının yaptığı şeyi anlatıyorum. Bak biz buradan 3 kişi giriyoruz ya. Şimdi Sivir buradaydı. Ben Sivir'e doğru yürüyordum. Sonra Sivir ileri adım attı. Yani ben yürüsem bile yetişemeyeceğim. O yüzden buradan gitmek zorunda kaldım. O yüzden ayrıldık yani. O sıçra nasıl geçmedi ya? Zaten geçse bile ölecektim de.
The way is
Yine yamuk gitti bak, Rakan geliyor üstte. Yani Rakan rahat tabii amına koyayım. Katarina var, Kha'Zix var. Bizim kanserlere baksana. Adam bana ulti basıyor. Galio oynuyor. Zac 5 kişiye kafa atınca girmiyor. Beni bekliyor amına koyayım. Burada oynamaz mıyız? Tamam. Of. Ultime 3 saniye var ya. Kanka o gelen kişiyi Garen sandım biliyor musunuz? <laughs> Gragas gelmiş. Gragas. Hadi oğlum.
An ally has been slain.
Öldü herhalde. Okey.
An enemy has been slain.
Orada bir 4 kişiye sersem atacağım sandım ama. Zac ne yapıyorsun oğlum?
Bu arada adamlar da kötü ya hani. Çok öne geçtiler falan da bayağı kötü oynuyorlar.
Your team has destroyed
Garen özürlüsüne baksanıza. Neyse devam.
Already there.
Bu mallar ne yapıyor? İki tane nişancı. Aa bir dakika, biz iki tane ejder aldık lan. <laughs> Kazanma koşulumuz sanırım ejder ya.
All in
Sivir çok güzel ya. Yani bu kadar refleks fazla sana. Manifest hayranı geldi. Kaçma kovalamam. Senin gibi seni çok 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 gördüm. Abi Katarina buradayken ne yapıyorsunuz? Aynen ağzımdan kötü kelimeler çıkacak az sonra. Galio bana ulti basıyor. Hadi koş. <laughs> Bir dakika, ejder var Garen ananı. Buna ulti bassam da basamadım zaten.
ally has been slain.
Ulti bassam da ölecek diyecektim. Bak şimdi Kha'Zix buradan buraya zıplayabilir.
The way is
Bak, ejderde olmasının anlamı bu. Abi yine Zac geliyor. Ya of, burayı kazanabilirdik çok kolay da. Ay sersem atamadım. Hadi oğlum Zac. Hadi. <laughs> Sersemim yok ama ananı sikeyim. Sersem atamadım bu sefer ya. Yani şey çalamadı. Bu özürlü niye bana fokus atıyor? Niye? Arayış ne burada? İki fighter full bana fokus atıyor, pek anlam veremedim. Katarina geliyor. Bak arkanda arkanda! <laughs> Abi çok büyük kanser ya. Katarina beni mi kesecek? Ne yapıyor Katarina? Ha, Zeki bulmuş.
An ally has been slain.
Ben ne yapayım ki burada?
An ally has been
Abi yani özürlü orospu.
enemy double kill.
Versen soru ya. Abi oğlum bu adam ne yapıyor amına koyayım ya? Neyse bitti oyun.
Your turret has been destroyed.
Herhalde. Evet. Yani takım full kanser abi, bak 5 kişi burada.
Enemy double kill.
Katarina arkadan geliyor. Sivir, Sivir. Sivir ileri doğru flash atıyor. Bunun anlamı ne? Çok derin anlamı var sanırım ama biz çözemedik. Yani ananı sikeyim diyorum, başka bir şey demiyorum. Benim kadar hasarı var ya. Kanka. Ha bir de böyle yalandan Smurf falan ya.
Autofill. Abi senin hayatında nişancı maçın yok. Sen niye nişancı aldın ki? Bir dakika. Şu OE'ye bir bakalım. TSM. 50 maç 50 win rate. Güzel. Güzel. Max Emerald zaten. S9'dan beri. Bu ne oğlum? Win lose win lose. Oo. Normalde kazanmış. Abi yani autofill yapacak bir şey yok. Oğlum adam oyundaki tüm karakterleri oynamış lan. Aa. Vallahi büyük kanser. Ama benim takım full autofill gibiydi. Sebebini bilmiyorum. Bakalım takıma. 333 maç. %50 kazanma oranı. Kanka ben şeyi anlamıyorum. Hani bak Garen OTP olursun, tamam mı? Veya işte top oynarken Garen alırsın falan. Ama böyle Garen Blitzcrank kombosu var ya. Bu direkt kanser belirtisi ya bak. Şu son 5 maç var ya. Yani ne kadar özürlü bir oyuncu olduğunu anlatıyor ya. Sadece Garen oynanır, okey, OTP'sindir falan filan. Bu da autofill bu arada. Bu da ormancıya oynuyor. Başka ne var? Aa, oğlum bu beyinsizler beraber girmiş lan. Galio bir kere bile ulti basmadı. Oğlum full kaybediyorsunuz ama siz. Niye öyle? Yok unlucky ya. Normal falan spamlamış full. Yok, çok unlucky. Yani lobby bok gibi. 400 maç %49 kazanma oranı. Oğlum bu da amına koyayım, herkes autofill lan. Oğlum takımda 5 kişi var. 4 kişi autofill. Bir tek ben kendi rolümde oynuyorum. Ne bu? De bunlara bakalım. Aynen. Aynen. Rakibe tüm smurfler. Güzel güzel. Çok iyi. Aynen full win. Güzel. Oo aynen. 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 Rakibe tüm smurfler. Bana full 500 maç %50 kazanma oranı full autofill. Güzel güzel güzel. Çocuk Emerald ama bunlar normaldir. %48. Ama işte destek olduğu için çok bir şey yapmadan kazanıyor ya. Bu OE niye bana full focus attı onu bilmiyorum. <laughs> Yani bu da bak top main yani. Baksana full Garen, Sion. Gerçi Aram falan spamlamış. Bu ne garip, her boktan oynamış bu.
Neyse GG ya. Manifest hayranına yenildik. Yapacak bir şey yok. Takım kanserde. Sağlık olsun. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Bu videoya beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Şunları bir şey yapayım. Boosted. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.